Memati gelmedi mi daha?
Gelmedi abi.
Kazım, nerede abin?
Bilmiyorum abi. Aramadı henüz.
Sen aradın mı?
Aradım abi. Telefon kapalı.
Kızı aradın mı?
Yok abi.
Ara. Ona da ulaşamazsan evine git.
Baş üstüne abi.
Alo?
Ben İskender Büyük. Hayırlı olsun Polat Alemdar. Yaktığın ateşi bütün İstanbul gördü.
Dost da gördü, düşman da. Ne istiyorsun?
Herkes görmüş de o ateşi, en yakın dostun görememiş. Sabahtan beri anlatıyorum Memati'ye. O ateşin yanması demek, senin kırmızı kitabı okuman demek. Dedim ki, Memati, Polat Alemdar nerede, ne zaman o kitabı okuyacağını bana söyler, seni bırakırım. Yoksa öldürürüm.
Memati ne dedi?
Ne diyorsun Memati?
Polat Alemdar ne diyorsa onu derim. Başka da bir şey demem.
Duydun mu Polat Alemdar?
Duymadım. Hoparlörü aç.
Açtım. Memati seni duyuyor.
Memati.
Efendim usta.
Ben sana hakkımı helal ediyorum. Sen de et.
Helal olsun usta.
İskender. Seni o ateşin içine atıp yakacağım. Şimdi ne istiyorsan onu yap.
Abi.